Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir anomali oyunu daha oynuyorum. Önüme 3 tane yol çıkıyor. Bir tanesinden geçip farklı bir ruhu kurtarıyorum. Her bir geçmede bir tane ruh kurtarıyorum. Ve o ruhlar bana ilerleyen bölümlerde fısıldamaya başlıyor. Gerçekleri görmeye başlıyor gibiyim. Ya da belki de görmemem gereken şeylerdi bunlar, bilmiyorum. Oyunumuzun ismi Nine Souls. İyi seyirler. Ailelerin hikayesi. Sebep olduğum yıkıcı bir araba kazasından sonra kendimi tuhaf rüya gibi bir gerçeklikte buluyorum. Hiçbir şey gerçek gibi gelmiyor. Ama her şey acı verici derecede canlı. Yavaş yavaş korkunç gerçeği kavramaya başlıyorum. Komadayım. Kaza ve eski hayatımın anıları zihnimde uçuşurken uyanıp bu askıda kalmış durumdan kurtulmak için çaresiz bir özlem duyuyorum. Ama içine ne kadar dalarsam neyin gerçek olduğunu ve gerçekten ikinci bir şansı hak edip etmediğimi o kadar çok merak etmeye başlıyorum ki. İlk koridorda takip etmeniz gereken yol gösteriliyor. Herhangi bir anomalilik belirtisi göstermeyen koridoru seçin. Önünüzde 3 koridor var. Akıllıca seçin. Tavandaki kırmızı lambaların bir anlamı var. Koridor 0 tamamlandıktan sonra ilk koridor artık gösterilmeyecektir. Görülen anomali sayısı 0. Arkadaşlar destek almak için arkadaşlarımı çağırdım. Adama bir şey oldu anasını. Doğru yapınca herhalde konuşmaya başlıyor kanka. Ben şimdi daha demin böyle geldim girdim ya. Şu kapıdan çıkıyorum. Birinci kapı şurada. İkinci kapı burada. Üçüncü kapı burada. Şu kapıdan çıkınca. Anomaliyi işte burada bulursam birinci kapıdan mı gitmem gerekiyor? Onu çözemedim. Buranın doğru olduğunu nereden bileceğim? Aa bak bilememişim. Aa bu sefer mum. Ha tamam, burada sandalye var. Burada da sandalye var. Burada sandalye yok. O zaman buradan. Ya aa varmış lan sandalye. Tamam burayı böyle geçtim. Ne oldu? Kanka bir farklılık var mı? <laughs> Hiç bilmiyorum ki. <laughs> Şu olabilir belki, bilemedim. Hadi bu farklılık olsun. Ne değişecek şimdi? Ya da bir şey var diyelim. Nasıl anlayacağız? Allah Allah. O ne la? Tamam buradan da bir şey kırayım. Buradan da kırayım. Ah! Oğlum bir şey oldu lan. Bir korkutucu ses verdi. Aa gidemiyorum lan. Aa burada kaldıkça şey oluyor. Ne oldu lan? Aa gülüyor lan. Ananı sikeyim. <laughs> Aç kapıyı aç amına korum. <laughs> Ne oldu lan öyle? <laughs> Of ya.
Acaba o köpek resminden mi yandık?
Aa bak iyi dedin ha. Dur bakayım. Şuradan bir bakalım. Aa gidemiyorum lan.
O bir şey bakıyor lan ekrana. Kanka kaç.
Ha. Hani lan?
Ekranda kocaman bir yüz var kanka.
Oğlum.
Ananı sikeyim. Lan yan ekranda bir şey var lan.
Kanka bize de bakıyor kanka.
Amına koyayım, niye bakıyor öyle? Lan hacklendim mi?
SCP-31 amına koyayım.
Lan hacklendim mi?
Oyun ekranına gelmedi bu arada. OBS ekranına geldi.
<laughs> Oğlum bende de aynısı oldu lan.
Ben de niye oyunda değil diyorum. <laughs>
Lan bir baktım ekrana, aa hacklendin yazmadım ya Allah'tan. <laughs> Lan yine sıfır, anasını satayım. Ya daha 1'e geçemiyoruz ya.
3 koridordan ikisi yanlış.
Evet öyle işte, temeli o kanka. Yani
Ama bak sen burayı çok hızlı geçiyorsun. Buraya da bakmamız lazım. Şu an şu kısma.
ha şuraya.
Burayı diyorum, anladın mı?
Yani bura hep aynı kanka.
Mesela burada perde var mıydı?
Vardı kanka.
Sanki burası da değişebilir gibi.
Anam!
Allah! Lan niye kaçmıyorsun?
Oo Chucky.
Allah!
Lan yedi beni lan, öldürdü beni. Lan sal beni, bırak beni.
Zaten sıfırdaydık.
Lan en başa döndüm, öldüm ya. Şimdi biz neyi biliyoruz? Bu odadan içeri girdiğimizde bir tane bütün eşyaların uçtuğu oda var. Biz buradan da ileri gidiyoruz. Ardından 3 tane yer çıkıyor bize. Biz bunlarda farklılıkları bulup bir tanesinin doğru olduğunu biliyoruz. Bunu bulmaya çalışacağız. Burası bir başlangıç odası gibi bir yer. Bu sanırım en orijinal yer kanka. Ne diyorsun?
Ha yoksa tamam burayı biraz aklımıza tutalım o zaman.
Aynen. Bak şuralar bile önemli kanka.
Ses.
Artı 2 tane şundan. Şu saat.
Yanda sandım.
Burada saat, burada saat. Saatin şu sallanıyor. Bunlar dönüyor. Şurada bıçak var. Burada ışığım var. Burada şeyim var. Şurada 3 tane kitabım var. Time to Die. Tamam. Bir tane de burada musluğum, şamdanım var. Yatağım ve devler için çatalım var. Bu odada ise 3 tane sandalye. Teorilerim sağdaki olan yukarıda, soldaki olan aşağıda. Bu ne lan? Bizim ev.
Resim
Bu arada bizim oğlum bu taşlar bizim burada da yok mu lan? Beyaz kırmızı bak.
harbi.
Burada ters dönmüş bir portre, yanına da bir tane mum. Kitaplarımız var. Şuradan şöyle bir de Şam'dan boru.
Boru.
Tamam.
Orijinal olan bu ya.
Orijinali bu deyip dönecektim, <laughs> hemen şey oldu. Ustam ben bir şuradan anam bakalım. The Truth Religion doğru. Bunlar doğru. Şunu mu diyorsun kanka?
Evet.
Bu doğru dönüyor ya bence. Bıçağım var. Burada kitabım var. Kitabımın arkasında 3 tane Time to Die var. Şamdanım hazır. Goril çatalı. Şimdi burada 3 tane benim sandalyem var mı? Var. Sağ taraftaki teori, sol taraftaki teori doğru. Bu mum burada vardı bence. Bunlar vardı. Belki şu yoktu, tam emin değilim.
Vardı.
Kitaplarımız 2 tane olmakla birlikte bir tane de şamdanımız vardı. Bura full doğru bu arada. Bence tekte doğruyu bulduk.
Bence de.
Çıktım mı lan ben? Çıkamadım mı? Ha. Yanlışa örnek bakarız en azından. Acaba bunların sesleri fark ediyor mu ya? Neyse.
Televizyon vardı değil mi ya?
Ya bence vardı gibi ya.
Emin olamadım bak. Şimdi bu şuradan bir giriyorum. Ananın... Bak! <laughs>
Kaç kaç kaç.
Allah Allah. Oğlum ekran gidince daha çok korkutucu ya. Bunda direkt ses var. Orijinalde yok kanka. O zaman ben şöyle seriden gittim ya. Acaba biz bunda çok yakına girmedik diye mi oldu? Aa lan. Ne bok yiyeceğiz? Ya neyse ya. Girelim kanka ya aman. Zaten daha 0. kattayız. Aa doğru. Doğru lan. Yeşil miydi? Bak biz eğer doğru bilirsek şurada şöyle bir yeşil bir şey yanıyor. Ben sanki şuranın arkasında yeşil bir şey gördüm de. Bu bence bizim anılarımız ya ama çok dağınık. Her bulmamızda bir tane ruh kurtarıyoruz biz kanka. O ruhlar da gelip bize fısıldıyor gerçekleri galiba. Bak doğru bilmişiz. Hop seriden gidelim babacığım. Hemen tekrar şuradan gidiyorum ben. Gitmiyorum, geri dön. <laughs> Canavar varmış kanka. Şimdi bura doğru duruyor. Truth Religion. Saatimiz yerinde çalışıyor. Kitabımız var. Televizyonumuz var. Bu kitabın arkasında 3 tane Time to Die var. Şamdanım var. Aynam var. Şurada bir şeyler olabilir. Teoriler doğru. Köpekler sağlam. 1, 2, 3. Ya bir kitap işte azıcık aşağıda duruyor o kadar. Şimdi The Truth Religion okey. Burada saatim okey. Sandalyem okey. Bıçağım okey. Arkada 3 tane Time to Die okey. Ama burada bir karanlıklık var lan. Ya da yok mu? Senden mi geliyor lan o ses?
Bir karanlık var sanki, evet.
Oğlum acayip korktum.
Burası çok karanlık ha.
Bura niye bu kadar karanlık? Oğlum benim ışık yanmıyor la burada.
Bilmiyorum ama.
Yo yanıyormuş lan. Allah Allah.
Burası ayrı karanlık.
Ananı yanlış yere geldim. Kaç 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 kaç. Buraymış doğru yer.
2, doğrusu 2.
Gir bakayım şuradan. Bak gördün mü? Gördün mü?
Oo.
Hadi bakayım. İlk defa ikiye geçtik kanka. Oy! <laughs>
İşte bu.
Kolaydı Ezvin, Ezvin. Bu sefer dümdüz gideceğim. Ananın. Kanka bence kovalamıyor ya. Geçen de bak gösterdi kendini, kayboldu. O yüzden gideceğim bu sefer. Git kanka. Şu an yanlış bir şey görmedim. Sen gördün mü?
Bu yarısı iyi.
Burası aynen iyi.
Yarısı
<laughs> Ananı sikerim lan.
karakter bile korktu ya.
<laughs> Harbi ha. Tamam, bura aklımda dursun benim. Bura 2. Bir de şuraya bakalım.
Olabilir, 2 olabilir.
Tamam, ileride bir şey gözükmüyor şimdilik. Şuradan bir bakıyorum. Saatler dönüyor. Bıçağım yerinde. Işığım yanıyor. Şurada 3 tane kitabım var mı? Evet. Şamdanım şurada var. Burada kitaplar var. Sandalye var. 1, 2, 3 tane sandalyem var. Teoriler de doğru. Bu da doğru lan.
Bu
Bu şamdan burada mıydı peki? Onu bilemedim. Şimdi 2'ye girdik, 1'e girdik.
bak.
Bir de 3'e bakalım.
Şimdi buralar doğru. Bıçak var. Arkada 3 tane kitabım var. Ananı!
Oğlum adam var.
Anomali kanka. Tamam, bura anomalili.
Tamam buraya girmiyor.
Buraya girmiyoruz. Burayı bıraktık. O da buraydı herhalde. Sayalım. Burayı da sayalım. Ne olur ne olmaz. Allah Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanka birinde jumpscare verdi. Diğerinde hiç vermedi. Aha. Aha bildik. Aa, hepsine kırmızı renk vermiş. Bildiğimizde yeşil dönüyor. O zaman 1, 2.
Yeşile dönüp yukarı uçuyor usta.
Aynen aynen aynen. Ha, oğlum oyun güzel ha. Mantığını sevdim. Aç kapıyı. Ver bakayım 3. Ulan Ömer de olsaydı iyiydi ya. Bu sefer 3'ten gidiyorum. Aha. Anomalili.
Burası değil belli ki.
Yani dur bir ileride ne veriyor bir bakmak istiyorum. Burada bir şey yok, tamam. Kanka bazen ekran sallanacak zannediyorum ya. 2'ye bakalım. 2 güzel duruyor. Dolu, dolgun. Menü güzel. Sevdim. Burada 3 tane time to die'ım var. Burada şöyle bir tam şuraya baktım. Şimdi sandalyem var. Teoriler doğru. Köpke doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanka bura doğru. Tam bura 2. 1'e bakmadık. 1'e de bakalım. 1'e geldim. Aha bu. Yanıp sönmüyordu bu.
Saniye.
Devam abi. Aha. Oy. Kanka biz yapıyoruz ya bu sporu ya. Dedektif mi olsak ne yapsak ya? Başaracağız. İnanıyorum. Oğlum daha 5 oda daha var ya. The truth, the religion, the truth. Bıçağım var. Kitabım var. Işığım var. Portrem var. Çatalım var. 1, 2, 3 sandalyem var. Teorilerim var. Doğru. Hepsi doğru gidiyor şu an. Mumları bir daha bir sayalım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu oda doğru ha.
Aynen. Orada iyi ya.
Bence bu oda doğru. Oğlum tekte bulduk ha herhalde. <laughs> Ama diğerlerine bakacağım ya. 3 numaralı odaymış. Burası da doğru. Şimdilik doğru. Dur bakayım. Portrem var. Ananı sikerim. Kaç.
Allah.
Kaç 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 kaç. Anam lan nereye gidiyorum?
Lan yanlış yere gidiyor.
Yanlış yere gittim lan. Oğlum nasıl yanlış yere gittim lan? Zaten abile giderken yönü değiştirdi gavat. Bence o yönü değiştirdi bu arada. Ödüm bokuma karıştı. Allah Allah. Bura doğru. Portre ablam doğru. Şamdan burada. Yatakların. Şunlara da bakmamız gerekiyor mu acaba ya? 3 tane burada 3 sandalyem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bura doğru. Lan burada ne farklıymış ya. Acaba harbi şu yastıklar mı ya?
Ne tarafa doğru dönüyor?
Onu bilmiyorum da doğru dönüyor işte. Bak yastıklara bir bakayım. Aynen bunlar da böyle. Oğlum ikisi çok aynı lan.
Öbüründe ses duymuştun ya, bunda da var mı ona bak.
Ha doğru dedin. Bu seferki seçim zor lan. Ney var oğlum?
Şeyi fark edemedim.
Allah Allah. Ha bence ne biliyor musun? Şura kanka. Ne diyorsun? Bence buralar duvardı oğlum. Gitmiş o yukarı şey koymuş. Bak gidelim bakalım.
Aa evet, aa bak bak buranın duvarına bak. Normalde altta olur.
Aa işte. Aynen altta olması lazımdı. Doğru oda hangisiydi lan? Bir.
Bire bakacağız.
Tamam. Ananı avradını.
Bak orada da ters.
<laughs> Kanka. Neyi göremedik biz ya? Arkadaşlar neyi göremediysek siz de yorumlara yazın. Allah Allah neyi bulamadık lan? Bunun arkası yo.
Kimse yok.
3 tane time to die'miz var. Televizyon var. Portre var. Benim ilk seçimim 3 müydü?
Son seçim. Çıkarsın ama bir daha giremezsin.
Aynen. Hadi lan doğru çık lan. Doğru çıkarsak abonelik gelir mi? Like gelir mi? Oh!
Bu be.
<laughs> İşte bu. <laughs> İyi bildik ha, iyi bildik.
Acaba neyi gözden kaçırdık?
Ya harbi neyi gözden kaçırdık ya. Çok şeydi. Çok birbirine yakındı. Sırf ilk oraya girdim diye seçtim orayı da. Ver kardeşim 5. oda. Bu sefer 2'yi seçiyorum. Truth Religion, sandalye, saatim var çalışıyor. Portrem var, bıçağım var. İleride yanlış bir şey görmedim. 3 tane kitabım, şamdanım ve aynam var. Goril çatalım var. Yatağım 10 numara. Burada bir şöyle bir bakayım. Teoriler yanlış.
Aa ters.
Tamam, elendin. 2 numara elendi. Oğlum biz yani yarının dedektif adaylarıyız yani. Bunlarla olmaz yani. Biz yemeyiz yani kardeşim. Yapım şirketi yapamamış abi. Portrem var. 3 tane. <gasps> Ananı sikerim kaç. Kaç amına korum kaç. Acaba jumpscare miydi ya? Yapımcıya laf ettik. Adam bizim belamızı öpecekti ya. <laughs> Niye öyle oldu ya? Teoriler doğru. Köpeğimiz yerinde. 1, 2, 3 tane sandalyem var. 1 tane, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane şamdanım var. Ben buraya doğru diyorum. Diğer tarafta jumpscare yedik. Oha!
İşte bu.
Oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bu neymiş?
Bir tane kaldı usta.
3 tane kaldı benim bildiğim. Şu an 6. odaya giriyoruz değil mi? 9 oda herhalde benim bildiğim total. Bak 1, 2 var mı lan?
Saydım.
Ha aynen 3. Oğlum çok iyiyiz lan. Aç kapıyı. Gardiyan. Ne oldu lan? Niye öyle oldu? Kanka bak şuradan bakınca kırmızı bir şey var.
Ne bileyim.
Ha gerçi şey perde lan o.
Geç bile kaldım. Saatler dönüyor. Truth Religion doğru. Saat çalışıyor. Bıçak var. 3 tane kitap var. Şamdan, ayna, goril çatalı. Yastıklar, yataklar okey. Teoriler doğru. Köpek doğru. Portre doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey. Şamdan mum okey. Sandalyeler okey. Kitaplar okey. Burası gayet okey bu arada. Ne olur ne olmaz. İşimizi sağlama alalım. Diğer iki odaya da bir bakalım. The Truth Religion, bıçak, portre, şamdan, ışık, çatal.
Ustam çık. Ustam çık.
Ne oldu? Ne oldu?
Televizyon kapalı.
Aa, harbi mi lan? Lan hiç dikkat etmedim. Ben yine yan tarafa zombi geldi <laughs> zannettim. Portre var. Saat çalışıyor. Sandalye var. Truth Religion çalışıyor. Şamdan, çatal.
Allah.
Senin amını sikeyim ben. Ne oldu?
Ne oluyor ya?
Ne yazıyor? Secure, güvenlik uyarısı verdi lan bildiğin. Ananı avradını. Lan lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Allah'ım ne oluyor?
Allah'ım. Oğlum adam lan yaratığın gözünden bizi izleniyoruz. Lan beni hackleyecek mi bu? Kendini bu şekilde görüyor musun? Sallan benim bilgisayarı. Niye tıklayamıyorum? Bismillah. Emin misin diyor. Evet lan.
Ustam arkanda galiba. Geliyor ustam kaç. Koridor değil ya. Bu koridor değil abi. Kesin değil.
Oğlum o neydi? Ustam acayip korkuyorum. Biz bir miydi lan bildiğimiz?
Ya bir.
Birdi sanki. Lan bilgisayar benim kişisel verileri istedi lan benden.
Gel ya.
Ananı avradını.
Yan ek.
Aha. Oğlum acayip korktum. Acayip korktum lan. Bir de güvenlik uyarısı falan diyor. Aha. Oğlum doğru bildik ha. Doğru lan. Aha yine. Aha sağdan ve soldan geldi. Ya Allah'ım çok heyecanlı. İkiden gittim ben değil mi? İkiden mi gittim daha demin? İkiden gideyim. Allah belanı kaldırsın.
Allah.
Allah oğlum.
Kulaklarım ya.
Kanka mı? <laughs> Kanka orası jumpscare'li yerdi bu arada. Ya doğru yer oraysa. Yani biz acaba ileri gidene kadar şey olacak mıydı orada? Et tabakası duracak mıydı acaba? Köpek doğru, şamdan <laughs> doğru.
Bence
Kanka acayip <laughs> korkuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam burayı aklımıza tutalım. Kitap, bıçak, ay, ışıklar, portre.
tamam.
Portrenin baktığı yer de önemli bence. Tamam şimdi 3 kaldı. 3'e de bir bakalım. 3'te şu an görünürde tuhaf bir şey göremedim ben. Saatim doğru, bıçağım var. Portrem sapasağlam. Şamdan okey. 3 kitap okey. Işıklar yanıyor. Yatak okey. Bu sefer daha dikkatli olmak istiyorum. 1, 2, 3 tane sandalyem okey. Portre okey. Köpek sağlam. Şamdan 1, 2, 3, 4, 5, 6. O da okey. Allah Allah. Teori okey. Okey. Ustam birinde anomali var ama.
Kaç. Ah, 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 ah. Tamam. Buradan devam <laughs> kanka.
Bir
Ya Allah Allah. Korkutmayın ya. Abim yukarı zıpla. Bu ruhu da kurtardık. Arkadaşlar ruhunu kurtarmak isteyen varsa, ruhunu satanlar varsa bana söylemesi yeterli.
saniye kaldı.
Kurtarırım. Affetmem. Ama paramı da alırım, baştan söyleyeyim. Biz daha demin doğru yolu birden gittik. Bu sefer bence bize 2 ya da 3'ten verecek diyorum ben doğru yolu. O yüzden saatim okey. Buradaki saat de okey. Bıçak okey. Portrem okey. Işıklar okey. 3 kitap okey. Şamdan okey. Çatal okey. Bu portre okey. 3 sandalye okey. Şamdanların sayısı okey. Teoriler okey. Risk alayım mı ya? Hayat riskleri sever dostum.
Daha gir.
Koş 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 koş. Oh! Hadi bakayım. Son kanka. Şimdi detaylı. Şimdi detaylı. Daha deminki oda 2 idi değil mi? Ondan önceki de 1'di. Şimdi 3 değil bence ama 3'e gireceğim. Sandalye okey. Truth Religion okey. Saatler okey. Portre okey. Oğlum acayip risk aldım lan. 8. odada risk aldım be. Bura okey ama anomali olabilir. Kanka ben buraya girmeyeceğim. Korkuyorum. O yüzden
Ama girmezsen anlamazsın.
İki hakkım daha var ya. Tekte hepsini çözeceğim. Sonra bir tanesi illaki daha gitmeden şey yapacak. Yani rengini belli edecek. 3 güzel bir yer. Tamam, bu yanlış bir yer. Ve 2'yi eledim hemen.
Ne vardı orada?
Sandalyenin şu oturma yeri aşağı bakıyordu kanka. Saatim okey çalışıyor. Bıçak.
Aa, duvarda yazı var. Yaklaşma, yaklaşma.
Aa, run help. Ustam bak nasıl eledik hemen ikisini birden. <laughs> O zaman 3'ten devam ki. Kazandık mı? Adam ağlıyor lan. Adam hatırladıkça ağlıyor herhalde. Adam otobüsü kendi sürdüğünün farkına mı vardı acaba?
Nasıl ağlıyor ya?
Ustam, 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 ustam. Adam şimdi <laughs> yediği hurmalar götünü tırmalayacak. <laughs> Cehenneme gitmekten korkuyor. Sırat köprüsünden geç lan. Ağlama lan. Aa şey lan. Murph hayır.
Bizim otobüs
Murph. Murph gitme ne olur Murph. Aşağı mı düşeceğim ben? Şuraya gideceğim herhalde. Aa lan benim adam ağlıyor.
neymiş o?
Aga ne oldu sana? Agam benimle eğlenir. Aa.
Kendine iğne yap.
Agalar sahili.
Aile babasıymış o zaman.
Ne oluyor ya? Oğlum bu adam ölüyor şu an. Komada. Met bağımlısı bir insan.
Burada
Şu an <laughs> hayatı gözünün önünden film şeridi gibi geçiyor.
Altıda kalktık, altıda kalktık, yattık kalktık, altıda kalktık. <laughs> Ne oluyor lan? Ana! Ana! Giga chat mi bu? Bu kim oğlum? Altıda kalktık, altıda kalktık, yattık kalktık, altıda kalktık. Ayağını öpeyim abim. Yattık kalktık, altıda kalktık. Tapınak şövalyesi miyiz oğlum biz? Bu ne lan? Kilisedeyim. Size özgürlüğü vaat ediyorum. Gidin CS oynayın. <laughs> Gidin CS'de kasa kasın. Milletin bütün duaları kulaklarımda çınlıyordu. Profesör Dumbledore yoksa siz misiniz efendim? Bu ne lan? Aç kapıyı gardiyan. Sırat köprüsü bekleyen kişiye ne deniyordu ya? Gandalf mı? Heimdall, Heimdall. Ananın kalbim. Biri mi kovalayacak?
My husband was in a severe car accident.
Ciddi bir kafa travması geçirdi.
He is showing no signs of
Beyin aktivitesine dair hiçbir belirti göstermiyor ve beyin ölümünü ilan ettik. Son dileği makineleri kapatmaktı. O böyle kalmak istemiyordu. Umutsuz. Anlıyorum. Yaşam destek ünitesinden çıkarabiliriz. Ağlıyor. Evet.
Turn them off.
Kapat. Bırakın özgür kalsın. Hayır, no! Bırakma!
No.
Ananı avradın ya. Kapıyı kapattı ya. Benim avrat.
Listen to him. No, I'm right here, babe.
Ben buradayım baby.
I'm right here. Please see me.
Bizim fişimizi çektiler ya.
Evet arkadaşlar, bu tarz bölümlerin devamını istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.